Hepinize merhaba gafretlerim, videoma hoş geldiniz. Bu videoda evcil hayvan sahipleneceğiz. Evet. Ee, bu videoda evcil hayvan sahipleneceğiz. Ee, köpek sahipleneceğim gafretlerim. İki tane olacak. Ben çok e, şey heyecanlandım. Barınaktan sahiplenmek istiyorum. Çünkü e, barınakta yani diyorum yani, yani sahipsiz bir sürü hayvan var. Evet, kıyafet seçelim. Bunu giymek istiyorum. <laughs> Giyip geleyim ben o zaman. Hadi görüşürüz. Evet, ben giydim, böyle oldu. Şimdi tacımı seçeceğim. Evet. Ee, şöyle olsun, bu olsun. Bunu çıkaralım. Bu olsun. Bu çok uyuyor bence bu kıyafetime. Hadi bunu giyelim o zaman. Bir de bu çantayı alacağım. Evet. Şimdi içine telefonumu falan koyayım. Telefonumu koyalım. Ay çok heyecanlandım ya. Neyse telefonumu koyayım. Evet, şimdi de para koyacağım. Belki lazım olabilir. Evet. Sonra e, kamerayı da alıyoruz ve hadi gidelim. E, bu arada gafretlerim, like atıp abone olmayı unutmayın. ona abone olduk ve çok mutluyum gerçekten. E, abone yani çok mutlu oldum. Bu arada bir dahaki videomuz e, sonra söylemek istiyorum. Evet. Evet gafretlerim, geldim. Şimdi çok heyecanlıyım ve burada bir sürü kedi var. İkisi de çok tatlı. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Ben hayvan sahiplenecektim de. Tabii bu taraftaki şeyi sorun. Merhaba. Merhaba, ben hayvan sahiplenecektim. Gelin benimle. Tamam. Bakın burada e, kedi var. Küçük bir tane yavru. Burada tavşan var. Çok tatlılar. Ay çok güzeller. Hepsi çok tatlı. Burada bir köpek var. Tamam. Burada bir kedi, bir köpek ve bir tane daha köpek var. Cinsiyetleri nedir? Ee, bunların cinsiyeti ne ya? Ha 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 ha. Ay yerim sizi. Çok tatlısınız. Buraya gelmenizi tercih etmem. Zaten onlara biz bakıyoruz. Hmm, tamam. Ben şu ikisini sahiplenmek istiyorum. Dur bir daha bakayım. Çantamı bırakayım bir.
Şu ikisini sahiplenmek istiyorum. Emin misiniz? Tamam. Gelin bakalım köpüşler. Ay çok tatlılar. Oo, ay çok tatlılar ya gerçekten. Şöyle imzalayayım. <clears throat> Tamam, teşekkürler. Evde görüşürüz gofretlerim. Evet gofretlerim, şimdi ben eve geldim. Bunlar çok tatlı. Geldiğimden beri benim kucağıma çıkıyorlar. Hepsi çok sevdim. Ee, videoyu başlatmadan önce e, iki saat sevdim yani neredeyse. Çok tatlılar. Yiyesim geliyor gerçekten bakın bunları ben. Ee, tamam. Şimdi bir dahaki videomuzda e, bunların eşyalarını alacağız.